JavaScript programlama dili Object Oriented Programming, yani nesneye yönelik bir programlama dilidir. Dolayısıyla nesneye yönelik programlama dili için en temelde obje kavramı vardır ve obje kavramının kullanımını ve mantığını anlamak önemlidir. Bu dersimizde obje kavramına biraz daha yakından bakalım. JavaScript'te primitif tipler haricindeki her şeye biz obje diyebiliriz. Yani bir dizi, bir fonksiyon, bir obje değerleri, bir tarih bilgisi ya da string number türündeki objeler bir obje olarak tanımlanır. Primitif tipler ise number, string, boolean, undefined ya da null, sadece tek bir değer tutan ve değer tutmasının haricinde bize ekstra bir özellik getirmeyen kavramlardır. Şimdi bunlara biraz konsol üzerine bakalım. Şimdi ilk olarak her zaman olduğu gibi şöyle val diye bir değişken tanımlayacağım ve console log'da şöyle val'i yazdıracağım ve ardından bir de gelip şöyle tipini yazdıralım. Şöyle gelip type of diyelim. Ve gelip birkaç tane şöyle primitif tipte değer tanımlayalım. Bunları zaten daha önceden yaptık ama şimdi objeler arasındaki farkını göstermek adına şöyle birkaç tane değer tanımlayalım. Örneğin bir tane number değeri tanımladık ve bunu kaydedersek bakın bir 10 değeri ve 10 değerinin yanında bize sağladığı herhangi bir kavram, bir özellik tabii ki getirmiyor. Ancak bir obje tanımlamış olsak, şöyle gelsek mesela desek ki let mesela Yiğit isminde bir obje tanımlasak ve obje içerisinde şöyle name alanı olsa, ki bunları nasıl tanımlayacağımızı zaten biliyoruz. Örneğin şöyle year of birth diyelim. Mesela doğum yılını buraya yazalım. Ya da gelip şöyle işini belirten şöyle örneğin gelip şöyle student yazalım. Ve gelip şurada val eşittir bunun Yiğit objesi yazdıralım. Ve bunu kaydettiğimiz zaman bakın ekrana bir obje gelir. Ve objeyi açtığımız zaman bizim tanımladığımız bakın obje içerisinde tanımlamış olduğumuz değişkenler ve değişkenin altında bakın proto kısmı geldi. Yani bizim primitif tiplerden başka bizim her tanımladığımız bir objenin bir proto kısmındaki bir alanı ve proto kısmı içerisinde kullanabileceğimiz bazı metotlar bize hazır olarak geliyor. Yani sadece veri tutan yalın primitif tipte bir değerler değildir. Bizim için iş yapan bazı metotlara da sahip olan kavramlardır. Şimdi gelip örneğin normal buna object literal deniyor. Şöyle diyelim object literals ve gelip bir tane örneğin dizi tanımlayalım. Şöyle dizi. Mesela diziye şöyle numbers diyelim. Şöyle sayı tutan bir dizi olsun. Şöyle 10, şöyle 20, 30 gibi değerler atayalım.
Ve gelip val eşittir şöyle numbers yazalım. Ve bunu kaydettiğimiz zaman yeni bir bakın obje türünde bir değer geldi. Bunu açtığımız zaman bakın bizim tanımlamış olduğumuz değerler ekstra bir length property. Bakın biraz evvel obje için, object literal için bir length değeri gelmedi. Ve proto kısmında biraz evvel hatırlarsınız ki ne yazıyordu? Burada obje yazıyordu. Ama burada ne yaptı? Array yazdı. Peki proto kısmına tıkladığım zaman proto kısmının en altına baktığımda bakın burada proto object geliyor. Yani aslında burada dizi de bir obje. Ancak obje olmasının üzerine ekstradan dizi olması dolayısıyla üzerine ekstradan bazı metotlar eklenmiş. Yani buraya baktığımızda bakın dizinin ekstra özellikleri, dizi metotları ve en aşağıya baktığımızda obje olmasının bize getirdiği metotlar. Demek ki eğer ben gelip tekrar Yiğit'i ekrana yazdırırsam farkı daha iyi anlayacağız. Gelip objeye tıkladığımızda bakın burada direkt obje yazıyor. Tıkladığım zaman objenin bize getirdiği metotlar. Evet, yani burada diyebiliriz ki dizi de bir obje, bu da bir obje ama bu objenin dizi olmasından dolayı ekstra objenin üzerine ekstradan metotlar da eklenmiş diyebiliriz. Şimdi proto kısmına tabii ki daha detaylı bir şekilde bakacağız. Şu anda sadece bir objenin ne olduğunu konsol üzerinden gördük. Peki object literal. Örneğin gelip şurada Sena isminde bir obje tanımladık. İçerisine 3 tane değer atadık ve geldik ikinci bir değer Yiğit isminde bir obje tanımladık. Yine aynı değerleri atadık ya da gelip Emel isminde bir değişken, bir obje tanımlayıp içerisine aynı bilgileri attık. Peki şimdi burada bizim tanımlamış olduğumuz objeler içerisindeki tanımladığımız değerlerin bir kalıbı yok. Yani kalıbı yok derken ben gelip Sena objesi için name'i kullanacağım ama gelip Yiğit objesini kullanırken gelip burada first name ya da last name ya da full name ya da burada doğum tarihi gibi değişken isimleri tanımlayabilirim. Ya da gelip burada farklı bir obje türde tanımlayabilirim. Peki biz tanımlamış olduğumuz değerler, örneğin bir sınıftaki bütün öğrencilerin değerlerini bir dizi içerisinde tutmak istiyoruz ve dizinin her bir elemanında bir obje olsun istiyoruz. Ve bizim buradaki tanımlamış olduğumuz değişken isimleri de her zaman aynı olsun istiyoruz. Dolayısıyla burada bir kalıp tanımlamamız gerekiyor. Bu kalıba gelip constructor diyoruz. Yani gelip biz burada basit bir person constructor yapısı oluşturuyoruz. Buna başka programlama dillerinde, örneğin C Sharp'ta gelip buna sınıf diyoruz. Ancak ES5'te biz buna constructor şeklinde tanımlandığı için function constructor deniyor. Tanımlamasını da bir sonraki dersimizde yapacağız. Gelip bir person isminde bir fonksiyon oluşturuyoruz ve fonksiyonun içerisinde name, year of birth ve job isminde 3 tane değişken tanımlıyorum. Ve ben bu constructor'dan instance'lar, yani örnekler, yani bunların kopyalarını oluşturuyorum. Ve oluşturmuş olduğum her kopya içerisinde bakın name, year of birth ve job isminde alanlar var ve ben bunların içerisinde değerler atıyorum. Ve bu objenin ismine de Sena diyorum. Bu Sena objesi tamamen person'dan türetilmiş bir instance, bir örnek.
Ve gelip aynı yapıyı kullanarak gelip Yiğit isminde bir nesne üretiyorum. Bir instance üretiyorum ya da person fonksiyonundan gelip bir tane Emel isminde bir instance oluşturuyorum. Yani bu kalıba bağlı kalarak buradan istediğiniz kadar nesne oluşturabiliyorsunuz. Ve oluşturduğunuz her örnek aynı yapıda, aynı kalıpta bilgiler içeriyor. Peki sadece bilgi taşıyan yapılar mı oluşturabiliyoruz? Hayır. Gelip buraya bir tane calculate age isminde bir fonksiyon tanımlıyorum. Ve bu fonksiyonu kullanma özelliği her nesneye de gitmiş oluyor. Yani gelip Sena, Yiğit ya da Emel gelip calculate age fonksiyonunu kullanabilir. Yani sena.calculate age dediğimizde bu obje içerisindeki fonksiyon burada tanımladık ama buraya da tabii kopya gittiği için bu kopyayı kullanabilir. Yani gelip calculate age dediğimiz zaman buradaki doğum tarihine göre buradan yaşı hesaplar ya da gelip Yiğit yaşı hesaplar ya da gelip Emel yaşını hesaplar ve ekrana yazdırabilir. Peki bu dersimizde constructor ve instance'ın mantığını anlayalım ve bir sonraki dersimizde ise bir tane constructor oluşturup constructor aracılığıyla nasıl instance'ları oluşturup kullanabileceğimizi görelim.